Gerçekten birbirimizi özledik. Gerçekten eski günlerimizi çok hatırladık. Bugün aşağıda sohbet ederken işte bir kardeş sordu, işte bir şey ikram edecek miyiz? Ha yok falan dedik. Ama eskiden çorbalar yapardık, her türlü yiyecekler yapardık. Ama maalesef bu pandemiden dolayı her şey imkansız oldu. Ama yine de burada sizinle birlikte olmak, ağzımızda maskeler olsa bile yürekten sizinle selamlaşmak bizim için bir mutluluktur. Eğer takip ediyorsanız, ki hepiniz takip ettiğinizde inanıyorum çünkü pazar günleri orada işte yazdığınız teşvik sözlerini görüyorum canlı yayınlarda. E, yaratılış bölümünü Tanrı'nın sözünden bakıyoruz anlatmaya. İlk birinci bölümü hatırlıyorsunuz. Bugünkü altıncı bölüme bakacağız da ama ilk diğer bölümleri ilk kez aramızda olan kardeşler daha iyi bilsinler diye Yaratılış birinci bölümde Rabbimizin ve Tanrımızın ol deyip bütün dünyayı yarattığını görmüştük. İkinci günde Tanrımızın ne kadar merhametli ve insanları sevdiğini ikinci bölümde onu gördük. İnsanlığı yarattı, her şeyi emrine verdi. Ama ondan sonra ne oldu? İnsanoğlunun yalnız olduğundan yine de mutlu olmadığını bildiği için ona güzel bir eş Havva'yı verdi. Ama o Havva'yı verdikten sonra o Havva kendi özgür iradesiyle günaha düştü. Günaha düştükten sonra günaha bakamayan kutsal olan Tanrımız onları cennetten çıkarttı. Kendi çabalarıyla tekrar o cennetin kapısını açıp içeriye giremesin diye cennetin kapısına melekler koydu, bir de kılıç koydu. Kendi çabanla içeri giremeyesin diye. Ve en son geçen hafta hatırlıyorsunuz, onlar yeryüzünde yaşarken Habil ve Kain diye iki kardeş oldu ve Kain kıskançlığı yüzünden Habil'i öldürdü. Ve ondan sonra Rabbin sözlerine bakmaya devam ettiğimiz zaman bir soy kütüğü geliyor. Beşinci ve altıncı bölümde işte insanoğlunun yeryüzünde nasıl çoğaldığını biz görüyoruz.
Orada insanoğlu çoğaldı ama o çoğalan insanlar ne yaptı? Tanrı'ya bağlı kalmak yerine, Tanrı'ya sadık kalmak yerine Tanrı'nın sözlerinden uzaklaştılar. O zaman şimdi Yaratılış altıncı bölüm birden yirmi ikiye kadar biraz hızlı okuyacağım. Zaten sizler onu çok iyi takip ediyorsunuz. Tanrımızın, Rabbimizin sözleri şöyle söylüyor. Yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladılar. Kızlar doğdu. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak çünkü o ölümlüdür dedi. İnsanın ömrü yüz yirmi yıl olacak. İlahi varlıkların insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha sonra yeryüzünde nefiller vardı. Bunlar eski çağ kahramanları, ünlü kişilerdi. Buradan sonrası önemli. Burayı biraz yavaş okuyalım. Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok. Aklı fikri hep kötülükte. İnsanı yarattığına pişman oldu. Yüreği sızladı. Yarattığım insanları, hayvanları, sürüngenleri, kuşları yeryüzünden silip atacağım dedi. Çünkü onlar yarattığıma pişman oldum. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Nuh'un öyküsü şöyledir. Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz birisiydi. Tanrı yolunda yürüdü. Üç oğlu vardı. Sam, Ham, Yafet. Tanrı'nın gözünde yeryüzü bozulmuş, zorbalıkla dolmuştu. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin ne denli bozuk olduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. Tanrı Nuh'a insanlığa son vereceğim dedi. Çünkü onlar yeryüzünde, yeryüzü zorbalıkla doldu. Onlarla birlikte yeryüzünü yok edeceğim. Kendine gofer ağacından bir gemi yap dedi. İçini dışını zifle, içeriği kameralarla yap. Gemiyi şöyle yapacaksın. Uzunluğu üç yüz arşın, elli arşın, yüksekliği otuz arşın olacak. Pencerede yap. Ve daha sonra kapıyı diyor geminin yan tarafına yap diyor. Ve diyor yeryüzündeki her canlı ölecek ama seninle bir antlaşma yapacağım. Oğulların, karın, gelinlerinle birlikte gemiye bin. Sağ kalabilenler için her canlı türden bir erkek bir dişi olmak üzere birer çift gemiye al. Çeşit çeşit kuşlardan, çeşit çeşit hayvanlardan hepsi gemiye bindi. Bu zaten bizim kültürümüzde çok iyi bildiğimiz bir hikaye gibi ama hikaye değil, Tanrı'nın sözüdür. Hatta biz Türkiye'liler olarak, hatta İranlılar olarak da Ağrı Dağı size de yakın, bu geminin Ağrı Dağı'nda olduğunu tahmin ediyorlar bazı bilim adamları. Ama biz konumuza gelirsek Tanrı ne yaptı? Yeryüzünü yarattı.
İnsanı çok sevdi. Çok sevdi ve dedi ki burada mutlu olun. Ama insanlar mutlu olmayı tercih etmedi. Onun sözlerine karşı geldi ve Tanrı onları cennetten kovdu. Dünyada insanlar çoğaldı. Bizi yaratan Tanrı'ya ibadet edelim diye bağlı olmak yerine ayet diyor ki dünyada diyor her şey diyor bozuldu. Her şey diyor, herkes kötü oldu. Sadece, sadece orada bir aile, bir diyor Tanrı diyor, Nuh diyor, Adem'le Havva'dan sonra Nuh'u çok seviyor. Yaratılış altı beşte ne diyor? Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte. Aklı fikri hep kötülükte insanoğlunun. Ve o zaman diyor ki Tanrı büyük bir pişmanlık duyuyor. Yarattığıma diyor büyük bir pişmanlık duydum. İnsanı yarattığına pişman oldu, yüreği sızladı. Bazen insanlar bazen insanlar bu e, pişman oldu sözünü dinleyince maalesef onu yanlış anlayabiliyorlar. Ya bu nasıl bir Tanrı? Bu nasıl bir Allah ki insan gibi pişman olabiliyor? Ama kutsal kitap Tanrı bize kendisini açıklarken bu kitabı bizlerin anlayabileceği dilde insan bilimci bir dille yazdırmıştır ve bize sunmuştur. Yani buradaki pişmanlık bizim düşündüğümüz gibi pişmanlık değil. Birisine sürekli iyilik yapıyorsun. Sürekli. Sürekli ona iyilik yapıyorsun. Ama o sana dönüp de sürekli kötülük yapsa ne yaparsın? Yüreğin sızlar değil mi? İçin acır. İşte buradaki pişmanlık aslında onun gibi. Buna bir örnek daha vermek gerekirse, Rab İsa Mesih her şeye gücü yeten Lazar'ın öldüğünü duymuştu. Lazar'ı diriltmeye gelmişti. Ama orada ne diyor? Marta ve Meryem'e sarıldı ve ağladı. Aslında onun ağlaması Lazar'ı diriltemeyeceği için değil. Çünkü biliyor biraz sonra diriltecek. Ama İsa çok sevdiği insanların o günahtan dolayı öldüklerine üzülüyordu. Günahtan dolayı. Tanrı bizi seviyor. Buradaki aynı şekilde Tanrı yeryüzündeki bütün insanları çok seviyor.
Ama baktı ki onların yürekleri benden uzaklaştı. Bunun için bir pişmanlık duydu. Keşke beni sevseydiniz. Keşke benimle yürüseydiniz de hepiniz tekrar cennete gelseydiniz diyor. Bunun için Tanrı pişman olduğunu söylüyor. Ve daha sonra yedinci ayette şöyle söylüyor. Yarattığım insanları, hayvanları, sürüngenleri, kuşları yeryüzünden silip atacağım dedi. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum diyor. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum. Hepsini silip atacağım. Ya Orhan, hani sen bize Tanrı'nın sözünü anlatırken Tanrı seven bir Tanrı'ydı. Tanrı merhametli bir Tanrı'ydı. Adamlar günah işledi diye hepsini diyor silip atacağım. Gaddar bir Tanrı. Sert bir Tanrı, acımasız bir Tanrı gibi görünüyor ama asla öyle değil. Bizim Rabbimiz merhametli bir Rab. Bizim Rabbimiz affeden bir Rab, bağışlayan bir Rab. Bakın ayetin başında orada bir ayrıntı veriyor Tanrı. O öylesine tesadüfen konmamış ki. Ne diyor orada? İnsan ömrü diyor yüz yirmi yıl sürecek diyor. İnsanoğlunun ömrü. Nuh gemiyi yapmaya başlayacak. Tanrı'nın yargısı gelecek. Bütün insanlar da kötülük etti ama Tanrı onları hemen öldürmedi. yüz yirmi yıl. yüz yirmi yıl orada diyor insanoğlunun bir ömrü olacak. Tövbe etmek için fırsat var. Tövbe etmek için fırsat var. Tövbe etmek için fırsat var. Eski Antlaşma'daki Tanrı bu yeni antlaşmada bizlere de söylüyor. İkinci Petrus'ta ne söylüyor Rab? Tanrı diyor, söz verdiklerini yerine getirmekte gecikmez. Tanrı'nın vaadini yerine getirmekte gecikmez. Ama Tanrı herkesin tövbe etmesi için sabırla bekliyor.
Amin.
Tanrı herkesin tövbe etmesi, tekrar ait olduğumuz yere gidebilmek için bizim bedenlerimiz cennetteki topraktan yaratıldı. Bizler buraya ait değiliz. Bizim ruhlarımız burada hiçbir şeyle rahat bulmaz. En güzel evi al, daha güzelini isteyeceksin. En lüks arabayı al, daha büyüğünü isteyeceksin. Çünkü bizler bu dünyaya göre yaratılmadık. Ama bizler tövbe edip İsa Mesih'e iman edip onun yanına gidebilmek için yaratılmışızdır değerli kardeşlerim. Yıllar önce Bir tane kardeş bana, bize bir şey hediye etti. Hani bu Noel zamanında bilirsiniz, ee, böyle İsa'nın doğumunu simgeleyen bir maket vardı. İşte bir tane böyle bir ev içerisinde e, bir Meryem, bir e, Yusuf, bir e, küçük bir bebek ve birkaç tane de inek, koçu, keçi falan vardı. Bir de koyun. Bir gün akşam çocuklar geldi, komşunun çocukları. Onunla oynadılar. Ben de mutlu oldum. Ama giderken koyun yoktu. Ya o koyunu gerçekten çok aradık. İşte mutlaka bir alta düşmüştür, bir yere düşmüştür, bir yere düşmüştür. Her zaman Gülseren temizlik yaparken ya ona bir bak belki bulabilirsin. Her zaman ona bak belki bulabilirsin. Çok üzüldüm. Hani oraya baktığın zaman o parça orada eksik görünüyor. Aradan zaman geçti, bir akşam e, kapının zili çaldı. Bizim komşu geldi. Elinde o tahtadan koyun vardı. Ya çocuğun dedi cebinde kalmış. Biz de geçen yıkarken o işte onu bulduk, teşekkür ettik. Ya o tahta koyun parçası beni o kadar mutlu etti ki. Eksik olan parça tamamlanmıştı. Ben sıradan bir insanım ve o bir tahtadan parça, ama aynı Rab insanları o kadar çok seviyor ki Rablerin Rabbi olan, kralların kralı olan, bakın İsa ne söylüyor sözlerinde. Luka bölümünde on beşinci bölüm üç yedi. Sizlerden birinin yüz koyunu olsa ve bunlardan bir tanesini kaybetse doksan dokuzunu bozkırda bırakıp onu kaybolanı bulmana dek onun ardından düşmez mi? Onu bulunca da sevinç içinde omuzlarına alır, evine döner. Arkadaşlarını, komşularını çağırıp onlara benimle birlikte sevinin, kaybolan koyunum bulundu der. Ben bir tahta için bu kadar yüreğimde acı olduysa, İsa sizin için canını veren İsa her kaybolan koyun için ne kadar acı çekiyordur. Tanrı baktı yeryüzünde herkesin yüreğinin zorbalıkla dolduğunu gördü. Ama Tanrı lütufkar bir Tanrı'dır. Tanrı Nuh'a diyor ki, ona lütuf gösteriyor. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Dikkat edin. Daha Nuh'un hayatını anlatmadan önce diyor ki ama Nuh Tanrı'nın gözünde lütuf buldu. Daha Nuh gemiyi yapmaya başlamadı. Daha Nuh Tanrı'ya peki Tanrım deyip önünde diz çökmedi. Önce Tanrı Nuh'a lütuf gösterdi. Nuh acaba o zamana kadar tertemiz miydi? Kutsal mıydı?
Değildi. Ama Tanrı sevdi. Bütün insanları sevdiği gibi Nuh'u da sevdi. Ona diyor lütuf gösterdi. Lütuf hak etmediğimiz halde bize sunulan berekettir. Ve Tanrı Nuh'u çok sevdi, ona lütuf gösterdi. Bugün dünyadaki bütün insanlar da böyledir. Hiç kimse diyemez ki e, Tanrı beni seçmedi, ben onun için kurtulamadım. Bu yalan. Sadece ve sadece insanlar nasıl kurtulamaz? Tanrı seçtiği halde Tanrı'nın o uzattığı ele elimizi vermezsek. Diyor ki daha Nuh hiçbir şey yapmadan hayatta Tanrı'nın diyor gözünde lütuf buldu. Neden? Neden? Çünkü Nuh da Tanrı'yla yürüme yolunda itaatkardı. Bir gemiyi yapmak için, onu çizmek için bir inşaat mühendisi olmaya razıydı. O keresteleri kesebilmek için bir marangoz olmaya razıydı. Çünkü o hayvanları alıp gemiye koyduğu zaman onlar için bir veteriner olmaya razıydı. Ve Tanrı emrettiği için o gemide kötü hayvan kokuları olsa bile orada durmaya razıydı. En önemlisi Nuh sabırlıydı. Sabırlıydı. Yıllarca sürecek. Eminim ki Nuh'un yanına birçok insan geldi. Nuh, ne yapıyorsun dostum? Gemi yapıyorum. Sen çılgın mısın? Deniz olmayan bir yerde geminin ne işi var? Ne yapacaksın bu yaştan sonra, balıkçılık mı yapacaksın? Gemiyi nereye götüreceksin? Sen çılgınsın. Nuh'la dalga geçtiler ama Nuh sabırla ve itaatle Tanrı'nın sözünü yaptı. Tam Tanrı'nın istediklerine göre yaptı. Ve o zaman Tanrı onu çok bereketledi. Bugün sizler için de, bugün cumartesi günü, zaten her gün çalışıyorsunuz. Her gün meşgulsünüz. Otur evde, havada yağmurlu. Ne işin var? Her gün kutsal kitap okuyun diyor. Ya her gün de kutsal kitap okunur mu? Her gün dua etmeye ne gerek var? Siz delisiniz. Evet, dışarıdan bakıldığı zaman Nuh'un arkadaşları, komşuları, inanmayanlar Nuh'la dalga geçtiği gibi belki sizinle de dalga geçiyorlar. Ama bakın dayanan için ne söylüyor Rabbin sözleri. İkinci Selanikliler'de şöyle söylüyor, birinci bölüm sekiz on ayetleri. Tanrı adil olanı yapacak. Size sıkıntı çektirenlere sıkıntı ile karşılık verecek. Sıkıntı çeken sizleri ise bizimle birlikte rahata kavuşturacaktır. Bütün bunlar Rab İsa Alev alev. Rab İsa alev alev yanan ateş içinde güçlü melekleriyle gökten gelip göründüğü zaman olacak diyor. Rabbin gününde. Hani dedim ya, Nuh karanın ortasında, çölün ortasında gemi yapıyor. Bu manyaklık, bu çılgınlık. Bırak da git işine bak, dinlen. Bugün de size söylüyorlar. Nereye gidiyorsun? Kiliseye. Ya nereye gidiyorsun? Otur ya. iki bin yıldan beri hep bu işler. Ama ne diyor ayet? O diyor İsa gelecek ya, buna iman ediyor musunuz İsa'nın geleceğine? İsa geldiği zaman diyor o zaman herkes diyor farkını anlayacak. Nuh sabırla Rabbin yolunda yürümeye devam etti değerli kardeşlerim. Ve Tanrı Nuh'a ne söylüyor? Kendine gofer ağacından bir gemi yap, içini dışını ziftle boya dedi. Buraya dışarıdan bakıldığı zaman sanki bunu işte Musa, şey Nuh kendi işleriyle yapmış gibi görünüyor. Tanrı gemiyi yapmak için gökten meleklerini göndermedi. Tanrı o gofer ağacını cennetinden göndermedi. Tanrı Nuh yaptı ama ona her şeyi sağlayan Tanrı'ydı. Her şeyi sağlayan Tanrı'nın kendisiydi. Bizim kurtuluşumuzun gücü de işte Mesih'tir. Her şeyi sağlayan, göklerden biricik oğlunu gönderen, uğrumuza bize kefaret yapan Tanrı'dır. Bizler sadece ona iman ediyoruz değerli kardeşlerim. Nuh testereyi aldı ve kereste kesmeye başladı. Mesih de bize söyledi ki, çarmıhınızı yüklenin, peşimden gelin. Tanrı nasıl söyledi? Nuh bunu bunu böyle yap. Nuh onu Tanrı'nın dediği gibi yaptı ve göreceksiniz gemiye bindi ve gitti. Aynı şekilde Rab İsa Mesih de kendi çarmıhını aldı, yürüdü ve çarmıha çıktı. Ve ne söyledi Tanrı? Ona iman edin. Ona iman edin ve kurtulacaksınız dedi. Ve İnsanlar ne yaptı? Ya dedi, o gemiye binme zamanı geldiği için Tanrı beni uygun zamanda oraya koyar. Tanrı beni nasıl olsa oraya yerleştirir. Zamanı gelince, okulum bitince iman ederim. Yaşlandığım zaman iman ederim. Evlendiğim zaman iman ederim. Bu evden ayrıldığım zaman iman ederim. Şimdilik değil.
Öyle değil. Hemen diyor, hemen. Çünkü ayet göreceksiniz siz sekizinci dokuzuncu bölümde her şey bittiği zaman herkes içeriye girdi ve diyor ki Tanrı kapıyı kapadı. Tanrı kapadı. Kimse bilmiyordu ne zaman kapanacağını. Onun için bulma fırsatı varken değerli kardeşlerim ona iman edin. Sen ve ev halkın gemiye bin diyor. Sen ve ev halkın gemiye bin çünkü kapı kapanacak. İsa Mesih'e de onun için bulma fırsatı varken iman edin. Ve Tanrı Musa'ya, Nuh'a dedi ki gemiyi şöyle yap. Gofer ağacından yap, pencerede yap, ziften yap, enini boyunu bu şey bu kadar yap. Ama Tanrım bir şey unuttun. Tanrım küçük bir hata var. Geminin dümeni yok Tanrım. Karaya mı gideceğiz, sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Geminin dümenini söylemeyi unuttun Tanrım. Tanrı bir şey unutmadı. Tanrı bir şey unutmadı. Tanrı bilerek ona dümen yaptırmadı. Çünkü dedi ki siz halklarımı o gemiye bindikten sonra gideceği yere, ait olduğu yere ben götüreceğim dedi. Dümeni kendisindeydi Tanrı'nın. Nuh'un tek yapması gereken şey gemiyi yapacak, içine bitirecek, oturacak ve Tanrı'nın yönlendirmesini bekleyecekti. Yuhanna üçüncü bölüm sekizde ne söylüyor? Yel dilediği yere eser, sesini işitirsin. Ama nereden gelip nereye gittiğini bilmezsin. Ruhtan doğan insanlar da böyledir, sizi söylüyor. Tanrım, hayatım ne olacak? Bilmiyorum. Ama sen biliyorsun. Ve ben senin isteğine göre kendimi senin ellerine teslim ediyorum. Ve bırak. Zamanı dolduğunda Tanrı nasıl o Nuh'un gemisini en güzel yere götürdüyse senin hayatını da götürecektir. Çünkü Tanrı seni seviyor. Çünkü Tanrı seni seviyor. Sadece ağzıyla değil. Peygamberlerin hepsi doğru yolu göstericidir. Ama Mesih kurtarıcıdır. O Mesih'tir. O vaat edilendir. O kurbandır. O sizi kurtaracaktır. Ve on yedi on sekiz ayetlerinde şöyle söylüyor. Yeryüzüne tufan göndereceğim, göklerin altında soluk alan bütün canlıları yok edeceğim. Yeryüzündeki her canlı ölecek. Ama seninle bir antlaşma yapacağım. Seninle Nuh, oğulların, karın, gelinlerinle birlikte gemiye bin. Seninle bir antlaşma yapacağım. Nuh gemiye başladığı zaman veya Nuh o Tanrı'yla konuştuğu zaman gel bugün anlaşma yapalım demiyor.
Yapacağım diyor. Yapacağım. Sonra, sonra Tanrı Nuh'la ilk antlaşmayı yaptı. İbrahim'le yaptı. Musa'yla yaptı ve en son antlaşmayı İsa Mesih'le tamamladı. Bugün biz de Rabbin sofrasından alacağız ya. İsa Mesih orada ikinci Korint, birinci Korintliler on bir yirmi beşte ne söylüyor? Bu kase kanımla gerçekleştirilen yeni antlaşmadır. Yeni antlaşmadır. Bakın ne oldu? Tanrı Nuh'a bir vaat verdi. Nuh ne zaman gemi karaya çıktı ve orada bir kurban kesti ve işte o zaman İsa Mesih'i simgeleyen o kurban, o antlaşma oldu. Nuh'tan sonra gelecek kuşaklar için tek kurtuluş yolu. Ve o zaman Tanrı günahların bağışlaması için sadece Mesih İsa'yı işaret etti değerli kardeşlerim. Nuh ve ailesi sadece günahtan kurtulmak için, Nuh ve ailesi sadece günahtan kurtulmak için gemi yapmadı. Aynı zamanda Tanrı'yla yoluna birlikte yürümeye karar verdiler. Kilise aslında biraz Nuh'un gemisi gibidir. Kilise Nuh'un gemisi gibidir. O kadar büyük hayvanlar vardı, küçük hayvanlar vardı. Bir kapalı kutuda ne kadar kötü kokular kokuyordu değil mi? Ne kadar kötü kokular kokuyordu. Ama o kötü kokuya tahammül edemeyip dışarıda kalanlar ne oldu? Tufan başladı. Tanrı göklerin kapaklarını açtı ve yeryüzündeki herkes yok oldu. Ama o kötü kokuya tahammül edip o gemide kalanların hepsi kurtuldu. Bazen insanlar, aa, Ümit gelirse ben kiliseye gelmem. Ben Neda'dan hoşlanmıyorum. Barkını görmek istemiyorum, onun için gelemiyorum. Gelemeyebilirsin. Ama bak ayet neyi öğretiyor bize? Tanrı bunu söylüyor. O dışarıda kalırsan, o kötü kokuları çekmeyeyim diye dışarıda kalırsan helak olacaksın. Bulma fırsatı varken bin o gemiye. Yaklaşık iki bin beş yılında Amerika'da bu Katrina kasırgası oldu. Duymuşsunuzdur, çok popülerdi. O kasırga olmazdan birkaç gün önce helikopterler gitti. Oradaki birçok insanı alıp kurtarmak istediler. Çıkın buradan, kasırga olacak. Bazı insanlar dedi ki yok, benim yerim iyi. Siz bize sadece Ekmek ve yiyecek verin, biz evimizde kalacağız. Kasırga başladı. Bunu söyleyen insanlardan binlerce kişisi öldü. Kurtarılmak istemedi. Ve binlerce yıl önce İsa Mesih de dünyanın en büyük kurtarma operasyonunu başlattı. Yol, gerçek, yaşam benim dedi. Nuh'un gemisinde bir tane kapı var ve Yuhanna onuncu bölüme baktığın zaman kapı benim dedi. Ve Elçilerin İşleri dördüncü bölüm on ikinci ayet bu diyor, bu gökyüzünün altında bizi kurtarabilecek başka hiçbir isim yoktur diyor. Dünyanın en büyük kurtarma operasyonu. Sakın hayır biz iyiyiz deyip bekleme. Sakın şimdi rahatımız, iyimiz, rahatız deyip bekleme. Çölün ortasında Ankara gibi bir yerde gemiye ne ihtiyacımız deyip bekleme. Tanrı söylüyorsa bir bildiği vardır ve bil o kapıdan içeriye gir. Çünkü Tanrı sizi çok seviyor. Tanrı sizi çok seviyor ve birlikte yürümek istiyor. Tanrı'yla birlikte yürüyün. Bir dua edelim değerli kardeşlerim. Babamız, Tanrımız ve kurtarıcımız olan İsa Mesih. Hiçbirimiz hak etmediğimiz halde bizi o kadar çok sevdiğin için, bize merhamet gösterdiğin için, bize sabır gösterdiğin için sana şükrediyoruz. Hak etmediğimiz halde verdiğin lütuf için, Ya Rab buradaki çocukların için sana hamd ediyoruz. Seni övüyoruz. Lütfen sana yalvarıyoruz. Sen de bizlere kutsal ruhunla yol göster. İsa'nın adıyla. Amin.